Parfüm seçerken bazı püf noktaları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Burun zevkimiz kadar ten zevkimiz de çok önemli. Bizler genelde burun zevkine göre yahut başka birinin üzerinde beğendiğimiz bir parfümün ismini öğrenerek gider koku alırız. Birçok noktayı göz ardı ediyoruz. Öncelikle parfüm seçimlerimizi koku çubuklarından yapıyoruz. Bir on beş yirmi saniye geçmesini bekliyoruz. Çünkü sıktığımız kokunun koku çubuğuna oturması gereken bir süre vardır. Alt nota, orta nota ve üst notanın kombine olması gerekiyordur. Daha sonra kokluyoruz. Burnumuz beğendi, hoşumuza gitti. En doğru kokuyu bileğimizin iç kısmı verir. Şöyle sıkıyoruz, kokluyoruz. Burnumuzun beğendiği koku notasını tenimiz beğenmeyebilir. Bunun sebebi ise yeme içme alışkanlıklarımız, uyku düzenimiz, tükettiğimiz besin değerler, kullandığımız ilaçlar, yaş döngümüz, hormonal dengemiz kokunun duyuşunu değiştirir. Çünkü tenimizde bir aroma vardır. Nikotin kullanmak, kullanmamak bile ten aromamızı değiştirdiği için lütfen parfümlerimizi tenimizde deneyelim. Bununla birlikte yaptığımız en büyük hatalardan biri, buraya parfüm sıkıyoruz, buraya sıkıyoruz, buraya sıkıyoruz. Burnumuz altı metreküp havayı bir anda denetler. Buradan kokladığımız kokunun buradan gelmediğinin garantisi yoktur. Siz buradaki kokuyu beğendiğiniz zannedersiniz ama bunu satın alırsınız. Eve gittiğinizde de hiçbir zaman kullanamayacağınız bir parfümle karşılaşabilirsiniz. Ve en önemlisi, lütfen kahveye koklamayın. Genelde bir pazarlama tekniğidir. Burun aldı kokudan sonra yorulur. Kahvenin yoğun bir aroması vardır. Kahve koklandığında burun yoğun aromayla şoklanır. O saatten sonra ne gösterirse burun beğenir. Eğer parfümleri seçemiyorsanız, burnunuz yorulduysa temiz bir havaya çıkın ya da yarım bardak su için kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, lütfen her gün sadece iki koku seçimine hak tanıyın. Bileğinize sıkın, sağ ve sol bilek içerisinde teşekkür edip mağazadan ayrılın. Ten onaylamadığı kokuyu çok hızlı arındırdığı için mağazada beğenmiş olduğunuz kokuyu yarım saat sonra ten uçurabilir. Bu yüzden lütfen bir gün o kokuyla geçirin. Mis kokulu günler dilerim.